Peygamber Aleyhisselatü Vesselam bu günde Rebiülevvel ayın 12. günü sabah şöyle tekrardan bir ayaklanıyor. Mescide gidiyor. Mescide şöyle bir bakış atıyor. Ashabı sabah namazı kılıyorlar o esnada. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam ashabını o halde görünce omuz omuza cemaatle namaz kıldıklarını, sabah namazını, şöyle bir yüzünde bir tebessüm oluşuyor. Ashabına böyle tebessüm ederek bakıyor. Tabi sahabe falan da seviniyorlar. Peygamber işte herhalde iyileşiyor mu? Öyle öyle mutlu oluyor Peygamber Aleyhisselatü Vesselam yani. Sahabenin Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın iyileştiğini zannedeceği kadar mutlu oluyor Peygamberimiz Aleyhisselam. Hatta Ebu Bekir radıyallahu anh gene çekilmeye çalışıyor falan. Allah Resulü işareti yoluyla durduruyor onu. Ve tekrardan geri dönüyor. Sonradan anlaşılıyor ki arkadaşlar, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın bu bakışı bir veda bakışıymış. İlahi hikmet belki de Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın ashabını son görmüş olduğu manzaranın onların omuz omuza namaz kılmasını gösteriyor bize. Yani bundan sonraki görüşmeleri nerede arkadaşlar? Allah Resulü diyor ki inşallah havzın başında sizle görüşeceğiz diyor mesela. Allah Azze ve Celle bizleri de onlara dahil olanlardan eylesin.
Amin.
Amin. Ama oraya kadar Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın zihninde canlanacak olan manzaranın ashabının omuz omuza namaz kıldığının görüntüsü olduğunu Allah Azze ve Celle ona gösteriyor. Niye arkadaşlar? Çünkü Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam bir davet getirdi. Bir topluluk yetiştirdi. Ve bu topluluğun olmasını istemiş olduğu nokta omuz omuza cemaatle sabah namazını, vakit namazını kılıyor olmaları. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam teskin eden, mutlu eden, o hasta halinde tebessüm etmesine vesile olan şey buydu arkadaşlar. Bizim de bugün Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın ümmeti olarak Allah Resulü'nü sevindirmek istiyorsak, ahirette, cennette onunla beraber olmak istiyorsak, biz de omuz omuza Müslüman kardeşlerimizle beraber cemaatle namaz kılanlardan olmamız gerekiyor. Bunun tersi arkadaşlar cehennemliklerin söylediği laftır bu arada. Mesela cehennem ehline sorulduğu zaman siz niye buraya girdiniz diye Müddessir suresinde birinci maddeleri diyorlar ki biz namaz kılanlardan değildik. Bakın namaz kılanlar sahabe, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın yüzünü güldüren insanlar, kılmayanlar ise cehennemde yanan insanlar. Allah Azze ve Celle bizleri de namaz kılanlardan eylesin. Amin. Amin.